Değerli arkadaşlar, M G R Danışmanlık'tan hepinize tekrardan merhabalar. Daha önce YÖS'le alakalı sizler için bir video çekmiştik. Fakat videomuzun altına sağ olun çok fazla soru geldi. Bu soruların birçoğu aynı içeriğe ve aynı niteliğe sahip olduğu için hepsine tek tek cevap veremedik zaten. Aynı zamanda YÖS'le ilgili bir sürü güncel durum da söz konusu. Hem bu güncel durumları sizinle paylaşmak hem de bize sormuş olduğunuz sorulara cevap niteliğinde bir video çekmek istedik. Bunu da tabii tek başıma yapmak istemedim. Biliyorsunuz ben yakından YÖS'ü takip ediyorum ama işin tam olarak içinden bir öğretmenle bu videoyu çekmek istedim. Bugün Selay Hocam konu. Selay Hocam, öğrencilerime bir kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. Ben Bursa YÖS Akademi'den Selay, rehber öğretmeniyim. YÖS'le alakalı detaylı bir şekilde öğrencilerimizle bir aradayız.
Hocam o zaman hızlıca sorumu soruyorum, çekiliyorum, sizden cevap bekliyorum.
Tamam.
Öncelikle videonun altındaki gelen yorumlardan en çok sorulan aynı tip sorular var. Kısaca hemen onlardan başlamak istiyorum.
Hı hı.
Basit sorulardan başlayayım mesela. Hocam, açık lise mezunu olan öğrenciler YÖS'e girebilir.
Evet, YÖS'e girebilir. Yani hem Anadolu Lisesi, Meslek Lisesi çıkışlı olması fark etmiyor. Her açık öğretim lise mezunu öğrenciler de YÖS'e girebilir.
Tamamdır. Duydunuz arkadaşlar. Açık lise mezunu <laughs> nereden olursan ol girebiliyorsun YÖS'e. Hocam bir diğer soruma geçiyorum. Bir öğrencim şöyle bir şey sormuş. Diyor ki ben YÖS'e hazırlanmak istiyorum ve on birinci sınıfta açığa geçmek istiyorum. Öğrencinin on birinci sınıfta açığa geçmesini hakkında ne düşünüyorsunuz?
on birinci sınıfta öğrenciler açığa geçebilir ama biz on ikinci sınıfta öğrencilerin açığa geçmesini daha uygun buluyoruz.
Çünkü on ikinci sınıfta daha iyi hazırlanıyorlar açığa. Bir, aynı zamanda on birinci sınıfta açığa geçtikleri zaman on birinci sınıf derslerinde de büyük bir kayıp yaşıyorlar diye düşünüyorum.
Evet.
Ben de sizin gibi düşünüyorum hocam. Bir diğer soruma geçiyorum hemen. Öğrencim sormuş. Hocam yurt dışında doğdum. For example Danimarka'da doğdum.
Hı hı.
Gire, girmek için Türk vatandaşlığından çıkmasına gerek var mı?
Şimdi bunlar için aslında çok fazla e, çeşitli örnekler sunabiliriz. Şimdi öğrenci yurt dışında eğer doğduysa diğer bakacağımız şey anne ya da babanın hangi vatandaşı olduğu. Eğer anne ya da babadan herhangi biri Türk vatandaşıysa öğrenci sınava girebilir ama sınava girebilmesi için mavi kart alması gerekiyor. Yani Türk vatandaşlığından çıkması gerekiyor. Eğer anne ya da baba e, ikisi de yurt dışı doğumluysa ve çocuk da yurt dışında doğduysa o zaman mavi kart almadan direkt doğumlu vatandaş olarak YÖS'e girebiliyor.
Hocam bir sonraki soruya geçiyorum.
Hı hı.
<laughs> Şöyle bir soru gelmiş, onu sorayım. Bir öğrencim demiş ki tek e-posta adresiyle iki kişinin YÖS başvurusu yapılabilir mi?
Hayır, yapılamaz. Yani hatta e, bir üniversiteye iki tane başvuru da yapılamıyor farklı e-posta adresleriyle.
YÖS'te yüzde onluk bir sınırlamadan söz ediliyor.
Evet.
Bu yüzde onluk sınırlama kimleri ilgilendiriyor ve nedir hocam?
Hı hı. Şimdi YÖS'teki yüzde onluk kota şu şekilde oluyor. Tıp, diş, hukuk, eczacılık gibi bölümlerde mavi kartlara uygulanıyor bu arada bu kota. Mesela diyelim ki seksen kişilik bir kontenjan açıldı üniversitede. Mavi kartlar bu bölümü başvuru yaparken yüzde onluk sınırlamaya dahil oluyorlar. Yani bu seksen kişiden sekiz kişi arasından tercih ediyorlar. Geriye kalan yetmiş iki kişi de doğumlu vatandaş olarak öğrenciler alınıyor üniversitelere.
Hocam peki en çok kafamı kurcalayan şey ve öğrencilerin bana en çok sorduğu soru aslında şu. Bu daha önceki sorularımız genel itibariyle zaten soruların cevaplarıydı.
Bu seneki YÖS sistemi, öğrencilerin ağzında dolaşan Ocak ayındaki sınav sistemi, Ö S Y M mi yapacak, üniversiteler kendi sınavlarını yapacak mı?
Hı hı.
Bunlarla alakalı net bir bilgi olmadığını biliyorum ama bir sohbet edelim, öğrenciler de dinlesin diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi Ö S Y M yapacağı kesinleşti. Ö S Y M ile biz geçen bir görüşme de gerçekleştirdik çünkü. Aralık ayında bir sınav takvimi açıklayacaklar.
Tamam.
O sınav takvimine göre sınavın içeriği, sınavın hangi tarihlerde olacağı hepsi Aralık ayında belli olacak. Yani Ocak ayında ya da bir sınav olacak mı ya da her üniversite kendi sınavını yapacak mı, bu Aralık ayında belli olacak.
Anladım. Yani şöyle bir durum söz konusu. Ocak ayında bir sınav yapılacak. E, sadece bu sınavla mı girilecek? Daha sonra bu sınavın yüz, belli bir yüzdeliği alınıp e, üniversiteler kendi sınavlarını yapıp onların yüzdeliğiyle birleştirip mi öğrenci alınacak?
Evet.
Bununla ilgili net bir bilgi yok arkadaşlar. Biz de bekliyoruz ama şu andaki ilk hedefimiz Ocak ayında yapılacak olan YÖS sınavı ve bununla alakalı da hocamın dediği gibi Aralık ayında Ö S Y M'nin yayınlayacağı bir yönerge.
Aralık. Evet.
Yani alınan bilgiler bu yönde en azından.
Evet.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Yani umarım kısaca sormuş olduğunuz sorulara cevap vermişizdir. Ee, hocama da katıldığı ve yardımcı olduğu için teşekkür ederim. Biraz heyecanlısın değil mi hocam?
Ben teşekkür ederim. <laughs> Biraz.
Kamera karşısında biraz zor oluyor.
<laughs> Evet.
Evet. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir video daha çekmek istiyorum ve bu sefer bu videonun altına lütfen aklınızdaki soruları yazın. O soruları da cevaplamak niyetindeyim. E, hocam da yardımcı olursa tekrardan birlikte araştırır ve bu soruları cevaplamak isterim. Aşağıya linkleri koyacağım. Bilgi alabileceğiniz yerleri yazacağım. Instagram hesaplarımızı yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Güncel olaylardan da e, haberdar olabilirsiniz. YÖS Akademi'nin de Instagram hesabını aşağıya koyacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hocama da sizlere de teşekkür ederim. Kestik.